Günlerden 1 Eylül 2014. Saatlerimiz öğlen saatleri 1 civarları. Güneş tam tepemizde yine tüm gücüyle vurmak üzere. Gördüğünüz gibi Ankara'dayız, Anıtkabir'deyiz. Kübra, ben ve kuzeni Gaziantep'ten. Ahmet Aydoğan kardeşimin bugün işleri biraz yoğundu. Birazdan bizi almaya gelecek sağ olsun. Dün akşam da evinde kaldık. Gerçekten misafirperverliğin en yüksek düzeyinde bizi karşılayan Ahmet Aydoğan'a buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Evet, Anıtkabir'deyiz. Görülmesi, hissedilmesi, yaşanması, ağlanması, gülünmesi, sevinilmesi, özlenilmesi en güzel yerlerden bir tanesi. Ankara'nın göbeği. Başka söylenecek ne diyebiliriz ki? Ne diyebilirim ki başka? O kadar değişik hislerle buraya geliyorum. O kadar değişik bir ortam. Tüyleri diken diken oluyor insanın. Her gelişinde. Bu üçüncü gelişim de olsa fark etmiyor. Çünkü Mustafa Kemal'in ruhunun, bedeninin yakınında olmak bana büyük bir mutluluk veriyor. Karşımda İsmet İnönü'nün mezarı da var zaten. İsmet İnönü'nün yattığı yer. Kübracımız ve kuzeni Mustafa Kemal'in eşyalarının satıldığı, hediyelik eşyaların satıldığı dükkandalar. Ben de bu güneşin ardında sizlere küçük bir çekim yapmak istedim. Yolculuğum çok güzel geçti. Gaziantep, Ankara. Çok güzel yollar yapmışlar. Gittikçe gerçekten ülkemizin karış karış her tarafı ulaşım alanında çok büyük bir gelişme sağlanıyor. Henüz bir sorunum yok motorum ve yollarımla. Tabii dün İlk defa bir arıza yaşadım. O da motorumun alarm kumandasının pili bitti. Sağ olsun Ahmet Aydoğan 150 kilometre seve seve bana Ankara'dan pil aldı ve getirdi sağ olsun. O olmasa ciddi anlamda motoru götüremiyorsun, çalıştıramıyorsun. Çünkü alarm her türlü kilidi, her türlü kilidi ve güvenliği olduğu için motor tam anlamıyla duruyor. Çalıştıramıyorsunuz asla. Kübra da ve kuzeni Oğuzhan da zaten yoldaydı. Sağ olsunlar, onlar da aynı şekilde Şerefli Koçhisar'da buluştuk. Ahmet, Kübra, ben. Sonrasında Ankara'ya geldik. Ankara çok güzel bir şehir, çok düzenli bir şehir. Fazlasıyla güzelliklere sahip bir şehir. Artık bugün de biraz gezeceğiz. Birazdan Türkiye Motosiklet Federasyonu'na gideceğiz. Kübra, ben, Ahmet, Oğuz. Birazdan müzeye gireceğiz. Birazdan şehit olduğu, Mustafa Kemal'in defnedildiği yere çıkacağız. Arkamda gördüğünüz Anıtkabir'e. Şimdilik benden bu kadar. İnşallah bu akşam Ahmet bırakırsa, ki beni bırakmayacağını söylüyor akşam, ama ben çıkacağım. Çünkü artık Karadeniz'imi özledim. Artık doğamı özledim. Samsun'umu, Ünye'mi özledim. Babamı özledim tabii ki her zaman. Ablamı özledim. Oradaki insanları özledim. Allah izin verirse akşam çıkmayı düşünüyorum. İnşallah yarından sonra Ünye ve çevresinde görüşmek üzere diyorum. Hepinizi öptüm. Sevgiler, saygılar. Tabii ki bu arada Hollanda'daki bütün dostlarımı, eşimi, dostumu, annemi, oğlumu hepsini çok özledim. İnşallah bir haftaya o taraflarda olacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, huzurlu kalmanız dileğimle. Dikkatli motor kullanın herkese. Türkiye'de özellikle çok tehlikeli ama çok şükür hepsiyle anlaşıyorum trafiktekilerin. Öpüyorum sizi.